Evet arkadaşlar, sindirim sisteminden devam ediyoruz. Bu föyümüzde sindirim sistemine yardımcı organlarımızı öğreneceğiz. Karaciğer ve pankreas, biliyorsunuz sekretin ve kolesistokinin hormonuyla karaciğer ve pankreastan yardım istiyorduk. Şimdi karaciğer ve pankreasın yapısına bakalım. Arkadaşlar, karaciğer organımız midemizin hemen yanında bulunan üçgene benzeyen bir şekli olan ve iki lobdan oluşan bir organımız. Karaciğer arkadaşlar yapısal olarak iki parçadan oluşur, iki ana parçadan ve safra sıvısı salgılamak karaciğerin en önemli görevi, sindirim sistemi için yaptığı en önemli görev diyebiliriz. Şurada karaciğerin loblarını görebiliriz arkadaşlar. Sağ ve sol lob olmak üzere iki parçadan oluşuyor. Bakın karaciğerin içerisinde bir kanal var. Bu kanalın adı arkadaşlar koledok kanalı. Karaciğerde üretilen safra koledok kanalıyla arkadaşlar nereye gönderiliyor? Safra kesesine. Burada depo ediliyor. Daha sonra da arkadaşlar bağırsaklara gönderiliyor ve bu kanaldan gelen safra yağların mekanik sindirimini sağlıyor. Arkadaşlar karaciğerin ürettiği bu safra sıvısı, buraya bir ayt notu düşelim. AYT'de bir fulleme notu diyelim. Arkadaşlar karaciğerin ürettiği safra sıvısı bizim al yuvarlarımız, biliyorsunuz yaşlanmış kan hücrelerimizi karaciğerin parçaladığını hatırlayın. Yaşlanmış al yuvar hücrelerimizin parçalanmasından açığa çıkan bir atık. Nasıl oluyor? Al yuvarlarımızın içerisinde bol miktarda arkadaşlar hemoglobin pigmenti var. Bu hemoglobin pigmentleri karaciğerde parçalandığında safra sıvısı oluşuyor. Daha doğrusu bilirubin tuzları oluşuyor arkadaşlar. Bilirubin diyelim, daha doğru bir ifade. Bilirubin ise bakın safranın ham maddelerinden biri. Bakın şurada bilirubin. Bu bikarbonat iyonları, kolesterol, safra tuzları ve bir miktar su ile birleşip safra sıvısına dönüşüyor arkadaşlar. Ve kanal yoluyla, koledok kanalı yoluyla arkadaşlar safra kesesine gönderilip depo ediliyor. İhtiyaç halinde de safra kesesinden ince bağırsağa boşaltılıyor ve yağların mekanik sindirimini sağlıyor arkadaşlar. Mekanik sindirim neydi? Yüzey alanını arttırarak kimyasal sindirime yardımcı olmak. Bu sayede yağ monomerlerinin emilimini kolaylaştırmış oluyor ve aynı zamanda arkadaşlar bağırsak içerisindeki maddenin, yani dışarıya çıktığında artık ona dışkı diyeceğimiz maddenin bağırsak içerisinde kokuşmasını engellemiş oluyor. Arkadaşlar önemli bir not. Safra bir sindirim enzimi değil. Yıldız ünlem soru işareti bir arkadaşlar sindirim enzimi değil. Yağların mekanik veya fiziksel sindirimini sağlayan bir salgıdır. Safranın enzim olmasıyla ilgili veya olmamasıyla ilgili pardon çok fazla ayt sorusuyla karşılaşabilirsiniz. Çıkmış sorularda da test kitaplarında da bu bilgiye dikkat.
Arkadaşlar karaciğerimizin görevlerine bakalım. Karaciğer organımız yaklaşık olarak vücudumuzda bulunan tüm sistemlerle bağlantılı diyebiliriz. Karaciğerimiz birincisi safra salgılıyor. Az önce söylediğimiz gibi. Az önce yine söylediğimiz gibi yaşlanmış kan hücrelerini parçalıyor. Arkadaşlar anne karnındayken alyuvar, akyuvar ve trombositler biliyorsunuz kemik iliğinden üretiliyor. Ancak anne karnında henüz kemik yapımız oluşmadığı durumlarda, yani hamileliğin ilk birkaçıncı ayında arkadaşlar 1, 2, 3. aylarında karaciğer bizim için alyuvar, akyuvar ve trombosit yani kan hücresi üretiyor. Aynı zamanda kanımızın içerisinde bulunan kan proteinlerini de karaciğer sentezliyor. Fibrinojen, heparin, protrombin gibi molekülleri karaciğer sentezliyor. Arkadaşlar vücut ısımızı düzenliyor karaciğer. Yağların sindirimi için safra üretiyor demiştik. Yine bununla bağlantılı olarak yağda eriyen vitaminlerin yani A, D, E, K vitaminlerinin depo edilmesini sağlıyor. TYT'den biliyoruz arkadaşlar glikojeni glikoza dönüştürebilir. Yani kan şekerimiz düştüğünde depo glikojeni glikoza dönüştürüp kan şekerimizi yükseltebilir. Veya ihtiyaçtan fazla glikoz yediysek eğer onu glikojene dönüştürüp depo edebilir. Aynı zamanda karaciğer amonyaktan üre sentezliyor arkadaşlar. Amonyak solunum sonucunda çıkan azotlu bir atık madde. Oysa ki biz idrarla amonyak değil üre atıyoruz biliyorsunuz. Bu amonyağı üreye dönüştüren organımız karaciğer. Dikkat dikkat, bunu da böbrekle karıştırıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Ürenin idrara dönüşümünü sağlayan organımız böbrek. Oysa ki amonyaktan üre oluşumu sağlayan organımız karaciğer. Aynı zamanda alkol gibi zehirli maddelerin veya arkadaşlar kullandığımız ağrı kesicilerin, hidrojen peroksit gibi zehirli maddelerin vücudumuzda zehirsiz hale gelmesini, bizi bu zehirli maddelerden kurtulmamızı sağlayan organımız da yine karaciğer. Peki bu hidrojen peroksitle ilgili olan meselede bir durduk. Hidrojen peroksit yani H2O2'yi karaciğer neye dönüştürüyor arkadaşlar? Suya ve oksijene dönüştürüyor arkadaşlar. Ne sayesinde? Katalaz enzimi sayesinde. Peki bir soru, katalaz enzimi hangi organelimizin içerisinde bulunur? Bir yıldız da buraya attım arkadaşlar. Peroksizom organelimizin içerisinde bulunuyor. Buraya yıldız ünlem. Çünkü peroksizom karaciğerde yoğun bulunan bir organel ve görevi yağları parçalamak ve H2O2'yi parçalamak diyebiliriz. Provitamin A'yı yani A vitamininin öncü maddesini A vitaminine dönüştürüyor. Arkadaşlar proteinleri karbonhidratlara ve yağa dönüştürüyor. Bakın dikkat, proteini ihtiyaç halinde karbonhidrata ve yağa dönüştürebiliyor. Aynı zamanda demir, bakır gibi bazı mineralleri depo ediyor arkadaşlar. Ve vücudumuzdaki steroid yapılı hormonların seviyesini ayarlıyor. Steroid yapılı hormonlar kim hocam? Steroid ne hocam? Steroid arkadaşlar bir çeşit yağ ve bizim biliyorsunuz eşey hormonlarımız, östrojen, testosteron gibi hormonlarımız steroid yapıdadır. Evet, karaciğerimizin harika görevlerini öğrenmiş olduk.
Peki bir örnek bakıyoruz. Aşağıda sindirim sisteminin kısımları ve sindirime yardımcı bazı organlar numaralarla gösterilmiştir. Buna göre numaralı kısımlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar önce numaralı kısımların hangileri olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi bir numarayla gösterdiği organımız kim? Bir numarayla gösterdiği organımız arkadaşlar mide tabii ki. Hemen midenin yanında üçgen şeklindeki organımız kim? Karaciğer. Karaciğer çok çalışmış, vücut yapmış ve üçgen vücutlu. 3 numaralı organımız ise midenin altında dil şeklinde uzanan organımız pankreas organı. Arkadaşlar onun içerisinde bakın kıvrımlı bulunan bu uzun yapı ince bağırsak, yaklaşık 7 metre uzunluğu var demiştik. Onun etrafında ince bağırsağı saran yapıda kalın bağırsak diyoruz. Peki şıklara bakalım. 1 numaralı kısımda proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. Arkadaşlar 1 numaralı kısım mide ve pepsin enzimi sayesinde midede proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. 1 doğru. 2 numaralı kısımda yağların sindiriminde görev alan lipaz enzimi üretilir dedi ve durdum. Arkadaşlar 2 numaralı kısım karaciğer ve lipaz üretmiyor. Ne üretiyor? Safra üretiyor. Aynı zamanda safrada yağların fiziksel sindiriminde görevli, kimyasal sindiriminde değil. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği, ancak diğer şıklara da bakalım. 3 numaralı kısımda sindirim enzimleri üretilir. Arkadaşlar pankreas, tripsinojen, kimotripsinojen, amilaz, lipaz gibi birçok sindirim enzimini üretiyor. Doğru. 4 numaralı kısımda disakkaritlerin sindirimi gerçekleşir. 4 numaralı kısım ince bağırsak. Disakkaritlerimiz kimlerdi? Maltaz, sükraz, laktaz enzimleri sayesinde maltoz, sükroz ve laktozu parçalıyorduk. Ve bu enzimleri ince bağırsak üretiyor. Dolayısıyla D seçeneği doğru. 5 numaralı kısımda bazı bakterilerin ürettiği B ve K vitaminleri kana emilir. Arkadaşlar B ve K vitamini üreten bakteriler kalın bağırsağımızda yaşıyor ve üretim burada olduğu için emilim de burada gerçekleşir diyoruz. Devam edelim. Karaciğerin arkadaşlar bağlantılarına geldik. Burada bir yine yıldız ve bir notla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bizim tatlış kalbimiz vücudumuzdaki tüm organlarımızla bağlantılıdır. Ne demek istiyoruz hocam? Örneğin fasulye tanesi gibi ama fasulye kadar küçük olmayan böbreğimiz kalpten çıkan bir atar damar ile kan alır. Böbrekten çıkıp kalbe doğru giden bir damar ile, ki buna toplar damar diyoruz, toplar damar ile kanı toplar. Yani kalbimiz atar damar ve toplar damarı isimlendiren yapı. Yani şöyle diyorum, kalpten çıkan damarlara atar, kalbe gelen damarlara toplar damar diyoruz arkadaşlar. Eğer kalpten çıkan damar böbreğe gidiyorsa bunun adı böbrek atarı, böbrekten kalbe geri geliyorsa bunun adı böbrek topları oluyor arkadaşlar. Aynı şey karaciğer için de geçerli mi? Evet. Ne demek istedim şimdi ben burada? Demek ki tüm organlarım kalp ile bağlantılı.
Organlar birbiriyle bağlantılı mıdır? Mesela böbreğin buradan karaciğere bir mesaj götürebilir mi? Dalak mideyle bağlantılı mıdır derseniz cevabımız hayır. Arkadaşlar organlarımızın birbiriyle bağlantısı yok. Vücudumuzdaki tüm organlar direkt kalbimizle bağlantılı, bir istisnası var. Karaciğerimiz arkadaşlar sindirim sistemiyle bağlantılı. Bakın o harika damar sindirim sistemini, mide ve bağırsakları karaciğere bağlayan 2 numaralı damar karaciğer kapı toplar damarı arkadaşlar. 1 numaralı damar kalbimizden çıkıp karaciğere kan getiren karaciğer atarı. 3 numaralı damar karaciğerden çıkıp kalbe kan götüren karaciğer toplar damarı. 2 numaralı damar ise sindirim sisteminden yediğimiz besinleri karaciğere götüren kapı toplar damarı. Neden böyle bir damar var hocam? Ne yapıyor karaciğer bu besinleri? Karaciğer arkadaşlar yediğimiz besinleri sınıflandırabiliyor. Az önce görevlerde görmüştük, hatırlayın. Proteinleri yağ ve karbonhidrata dönüştürebiliyordu. Karaciğer yediğimiz besinlere göre arkadaşlar vücudun ihtiyacı olan besinleri üretebiliyor. Örneğin diyelim ki çok az karbonhidrat tükettik. O zaman daha önceden yediğimiz proteinleri karbonhidrata dönüştürebiliyor. Diyelim ki kan şekerimiz düşmeye başladı. Stoktaki glikojeni glikoza dönüştürebiliyor. Demek ki kapı toplar damarı yediğimiz besinlerin karaciğerin kontrolünde vücuda dağılmasını sağlayan bir damar arkadaşlar. Eğer bir insan tok ise tabii ki tahmin edeceğiniz gibi kapı toplar damarından arkadaşlar bol miktarda besin taşınacak. Tok olan insanda kapı toplar damarında bol miktarda besin. O zaman glikoz bakımından en zengin damar kim? Kapı toplar damarı. Karaciğer bunun bir kısmını stoklayacak, bir kısmını kana verecek. İkinci en zengin damar karaciğerden çıkan karaciğer üstü toplar damarı. En fakir damar da arkadaşlar karaciğer atar damarı oluyor bu durumda. Ama eğer kişi aç ise, yani karaciğerine kapı toplar damarından besin gelmiyor ise arkadaşlar, o zaman en zengin damar karaciğerin önceden stokladığı glikozları verdiği karaciğer toplar damarıdır. Daha sonra ikinci sırada karaciğer atar damarıdır. En son sırada ise karaciğer kapı toplar damarıdır diyoruz. Bununla ilgili bir örneğe bakalım arkadaşlar. Diyor ki şekilde karaciğere giren ve çıkan damarlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Peki hangisi hangi damar? Arkadaşlar burada bir numaralı damarın karaciğerden çıkıp bakın alt ana toplar damarla kalbe doğru hareket ettiğini görüyoruz. Öyleyse bir numaralı damar toplar damardır. Karaciğer topları. 2 numaralı damar arkadaşlar karaciğere doğru gelmiş. 3 numaralı damar ise karaciğere doğru gelmiş. Peki bunlar hangi damarlar? Düşünelim. Kalpten karaciğere doğru gelen 2 numaralı damar karaciğer atar damarıdır arkadaşlar.
3 numaralı damar ise sindirim sistemini karaciğere bağlayan kapı toplar damarıdır arkadaşlar. Şurada alt ana damar diye bir ifade gözükmüş. Alt ana atar. O sizi yanıltmasın. Sonuçta ikisi de atar damar arkadaşlar. Peki buna göre yorumlayalım şimdi. 2 numaralı damardaki amonyak miktarı 1 numaralı damara göre fazladır. Düşüneyim. Karaciğer arkadaşlar kendisine gelen amonyağı üreye çeviriyor muydu? Evet. O zaman 2 numaralı damarla karaciğere amonyak gelecek. Ancak 1 numaralı çıkan damarda ne çıkacak? Üre çıkacak. Dolayısıyla söylediği ifade doğru. Tokluk durumunda 1 numaralı damardaki glikoz miktarı 3 numaralı damara göre daha azdır. Arkadaşlar karnımız toksa en çok glikoz nerede? 3 numaralı damarda. Çünkü neden? Bağırsak ve mide sisteminden karaciğere doğru bir glikoz akışı var. Dolayısıyla en zengin damar 3. Yani 3 numaralı damar 1'den de zengindir, 2'den de zengindir. 2 numaralı seçeneğimiz doğru. Açlık durumunda ise glikoz miktarı en fazla 3'tedir demiş. Arkadaşlar yanlış değil mi? Besin çokken 3'te olacaktı. Açlık durumunda en zengin damarımız arkadaşlar 1'dir. İkinci sırada en zengin damarımız 2'dir. En fakir damar ise 3 numaralı damardır. 1 numaralı damardaki safra miktarı 2 ve 3 numaralı damara göre fazladır. Bu zaten külliyen yalan. Neden diyeceksiniz? Çünkü safra damarla taşınmaz. Arkadaşlar safra ne ile taşınıyordu? Koledok kanalı ile taşınıyordu. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Evet, ikinci yardımcı organımıza bakıyoruz. Pankreas. Arkadaşlar öncelikle pankreasın bir karma bezi olduğunu hatırlayarak başlayalım. Ne demek bu? Hem endokrin yani hem hormon salgısı hem de egzokrin yani enzim salgısı yapan bir organımız. Endokrin salgısındaki hormonlarımız insülin ve glikagon hormonları arkadaşlar. İnsülin ve glikagon hangi konumunun arkadaşlar elemanları? Endokrin sistemin. Öyleyse biz şimdi neyle ilgileniyoruz? Pankreasın salgıladığı enzimlerle. Bakın karbonhidratlar için amilaz, yağlar için lipaz, proteinler için tripsinojen, kimotripsinojen ve karboksipeptidaz arkadaşlar. Hepsi proteinler için. DNA ve RNA'yı parçalayabilmek için de ne gönderiyor? Nükleaz enzimi gönderiyor arkadaşlar pankreasımız. Peki nasıl? Hemen ortasından geçen Wirsung kanalı yardımıyla arkadaşlar Vater kabarcığına içeriğindeki enzimleri ve pH'ı dengelemek için gereken arkadaşlar bikarbonat iyonunu gönderiyor diyoruz. Bir örneğimize daha bakalım. Aşağıdaki şekilde insan vücudunda yer alan bazı organlar ve yapıları gösterilmiş. Arkadaşlar X ile gösterdiği organımız, artık onu tanıyoruz. Karaciğer değil mi? Üçgen organ. Z ile gösterdiği yapı karaciğerin hemen altındaki kese arkadaşlar safra kesesi. 2 numaralı organımız da pankreas organı. Buna göre X, Y, Z yapıları ile ilgili hangileri doğrudur? X fazla glikozu glikojene çevirerek depolar. Evet, karaciğer bizim depomuz. Glikozu glikojene, ihtiyaç halinde glikojeni tekrar glikoza çevirerek depolayabilir.
Y hem hormon hem de enzim üreten karma bir bez. Az önce öğrendik. İnsülin ve glikogon hormonlarını aynı zamanda birçok sindirim enzimi üreten bir organımızdı. Z safra sıvısı üretir. Yanlış oldu arkadaşlar. Z safra sıvısı üretir mi? Düşünelim. Safra sıvısını kim üretiyordu arkadaşlar? Safra sıvısını karaciğer organımız üretiyordu değil mi? Evet. Dolayısıyla 3. seçenekten kurtulduk. Y'de üretilen sindirim enzimleri Wirsung kanalı ile bakalım. Evet, pankreasın içindeki kanalın adı Wirsung kanalı. Z'de depolanan safra sıvısı ise koledok kanalıyla Vater kabarcığına dökülür. Doğru arkadaşlar. 1, 2 ve 4 numaralı seçenek doğru. Şimdi karaciğerin görevlerini yazmamızı istemiş. Az önce biz karaciğerin görevlerini öğrendik. Ama şöyle bir tekrar etmiş olacağız arkadaşlar. Birinci ve en önemli görev neydi arkadaşlar? Ben şöyle kısacık yazayım. Lütfen siz düzgünce yazın. Safra salgılar arkadaşlar, birinci en önemli görevi safrayı üretmek ve salgılamak. Sonra glikozu glikojene çevirir arkadaşlar. Glikozu glikojene çevirir ve gerekli durumlarda glikojeni tekrar glikoza çevirebilir. Aynı zamanda bizim yaşlanmış alyuvar, akyuvar, trombosit gibi yaşlı kan hücrelerini arkadaşlar parçalar. Evet. Devam edelim. Heparin, fibrinojen değil mi? Bunlar bizim kan proteinlerimizdi. Fibrinojen arkadaşlar şöyle heparin, histamin gibi yapıların üretilmesi karaciğerin görevi, üretir diyelim. Neydi bunlar? Bir daha tekrar edeyim. Bunlar birer kan proteini. Peki proteini üretiyor hocam, kan hücresi üretmez mi? Evet, anne karnında kan hücresi de üretebiliyordu. Kemik iliklerimizin olmadığı dönemde. Aynı zamanda arkadaşlar aşırı kansızlık yaşarsak da karaciğerimiz kan hücresi üretebiliyor. Sonra vücut ısısını düzenler demiştik, hatırlayacaksınız. Vücut ısısını düzenler diyelim. Sonra yağda eriyen vitaminlerimiz kimdi onlar? A, D, E, K vitaminlerini arkadaşlar ne yapıyordu karaciğerimiz? Depoluyordu. Daha sonra içerdiği katalaz enzimi sayesinde H2O2, neydi adı? Hidrojen peroksit. Arkadaşlar bunu suya, H2O'ya ve oksijene dönüştürebiliyor. Dolayısıyla bizi bu zehirden kurtarıyor. Alkolün ve zehirli maddelerin etkilerinden bizi kurtarıyor arkadaşlar. Alkolün ve zehirli maddelerin etkilerinden yanlış dozda veya fazla dozda veya normal dozda fark etmez. Aldığımız ağrı kesicilerin yan etkilerinden bizi kurtarıyor. Amonyağı üreye dönüştürebiliyor arkadaşlar. Buraya yıldız demiştik, hatırlayın. Bunu böbreğin yaptığını düşünüyor bazı arkadaşlar ancak yanlış. Böbrek üreyi idrara dönüştüren organımız. Daha sonra provitamin A'dan, provitamin A neydi? A vitamininin öncü maddesiydi arkadaşlar. Provitamin A'yı vitamin A'ya dönüştürebiliyor.
Proteinleri arkadaşlar karbonhidratlara ve neye dönüştürebilir? Hemen bir ok daha çektim. Yağlara dönüştürebilir. Tabii yine ihtiyaç durumunda. Sonra arkadaşlar mineral depolayabilir. Mesela demir depolayabilir. Mesela bakır depolayabilir. Değil mi? Bazı mineralleri vücutta depolayabilir. Aynı zamanda bizim yağ yapılı. Hangi yağ? Steroid yağ. Hatırladınız mı? Steroid yapılı hormonların vücuttaki miktarını ayarlar. Steroid hormonları ayarlar diyorum. Evet, karaciğerimizin müthiş şahane görevleri. Bir etkinliğimiz daha var. Aşağıdaki şekilde karaciğere giren ve çıkan damarlar numaralandırılarak gösterilmiş diyor. Sağlıklı bir insanda açlık ve tokluk durumundaki glikoz oranlarını ve damarların isimlerini bulacağız arkadaşlar. Öncelikle bakın şuraya bir kalp çizeyim. Kalpten çıkıp karaciğere gelen bir numaralı damarımızın adı nedir? Karaciğer atar damarı arkadaşlar. Karaciğerden çıkıp kalbe doğru hareket eden 2 numaralı damarımızın adı nedir? Karaciğer toplar damarı. Çünkü ne demiştik? Atara ve toplara kalp karar veriyor. Kalpten çıkan atar, kalbe gelen toplar. Sindirim sistemini bağırsakları karaciğere bağlayan 3 numaralı damarın özel bir adı var arkadaşlar. Kapı toplar damarı. Bu arada bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Normalde dolaşım sisteminden biliyoruz arkadaşlar, atar damar, toplar damarın arasında kılcal damar bulunur. Ancak karaciğerde bir istisna var. Onu da buraya yıldızlıyorum. Karaciğerde bakın dikkat edin. Kapı toplar damarı ile arkadaşlar karaciğer toplar damarı arasında kılcal var. Yani ne diyoruz biliyor musunuz buna? İki toplar arası kılcal. Sadece karaciğerde var. İki toplar arası kılcal yalnızca karaciğerde. Evet. Peki açlık durumundaki şeker durumlarına bakalım. Arkadaşlar karnımız açken bağırsaktan hiçbir şeker gelmez. Öyle olunca karaciğer önceden depo ettiği glikojeni glikoza dönüştürerek kana verir. Öyleyse en zengin damarımız 2 olur. Daha sonra 3 numaralı damarda hiç glikoz bulamadığım için onu en sona attım. 1 numaralı damarda orta sırada kaldı. Ancak toksak 3 numaralı damarda çok fazla glikoz olur. Karaciğer bunun bir kısmını vücudunda yani yapısında depo eder. Bir kısmını arkadaşlar 2 numaralı damarla kalbe doğru gönderir. Diğer organların ihtiyacını karşılayabilmek için. O nedenle 2 en az miktarda da karaciğer atarında bulunur diyoruz.